Bu senin son gidişin, bıraktığın son acı olsun. Unutmam deme sakın. Gitmeyi bildiğin gibi öyle de çabuk unutursun.
D J Sarah.
Madem ki varlığım bir şey vermiyor sana, madem ki ancak yokluğumda sevgimi hissedebiliyorsun, öyleyse yokluğumla kal sevgili. Bu yokluk da benim bu aşk için büründüğüm son kimlik olsun. Üzülme, sen gün gelir beni de unutursun, beni de.
Gün gelir de beni unutursun, unutursun demiştin. Kalbindeki bu derdi uyutursun, uyutursun demiştin.
D J Sarah.
Unutursun biliyorum. Çünkü sen beni sevmesini hiç bilemedin. Bu yüzden bu senin son gidişin olsun sevgili. Ayrılığın hakkını ver. Özleme, yolunu yolumdan geçirme. Sesime düşme. Ayrılığın hakkını ver. Çünkü bunu sen istedin. Artık yalnızsın. Ve sen dayanamazsın yalnızlığa biliyorum. Çünkü yalnız kalmak sana acılarını hatırlatır. Yalnız kalmak sana tutunamadığın sevgileri hatırlatır. Bizi hatırlatır. Çaresizliğini, yıkılmışlığını, arkanda bıraktığın, dokunmaya korktuğun özlemleri. Yalnız kalmak sana göre değil sevgili. Sen yalnızlığında kendinle karşılaşır ve ağlarsın. Peki şimdi neden ağlıyorsun? Giden sen değil miydin? Unutmayı isteyen, gittiğin yerlerde bana benzeyen ve tanıdık bir şeyler var mı bari? Gülmeyi unuttuğun zamanlar hüzünlerini kovan yürekli biri var mı? Hani sarıldığında sana dünyaları veren, elini tuttuğunda her şeyi yakıp geçen, dertlerini senden alıp götüren biri var mı? Sen unutmayı seçtin zalim sen. Böyle bir sevgiyi terk edecek kadar yürekli oldun, beni unutacak kadar da korkusuz ol. Ve unut. Al gönlünü eline gecelerce avut. Ve unut da elleri al koynuna yarim diye uyut, yarim diye uyut.
D J Sarah.
Ne ben seni unutabildim, ne bu derdimi uyutabildim, ne bu gönlümü avutabildim.
Gitmeyi seviyorsan unutmayı da bileceksin. Bu senin son gidişin olsun sevgili. Bıraktığın son acı olsun. Ve ben de senin yaşayamadığın son sevda olayım. Ayrılığın hakkını ver. Özleme. Yolunu yolumdan geçirme. Ve geriye gelmeyi asla düşünme. Çünkü gelsen de ne işe yarar ki? Ben sana olan kırgınlığımı, yokluğunu, özlemini, umutsuzluğunu sevmeye başladım. Ben senin giderken bende unuttuğun ve zaman zaman öksüzlüğüne ağlayan sevdanı sevmeye başladım. Ben senin artık beni unutan, beni merak etmeyen ve bana değer vermeyen yüreğini sevmeye başladım. Şimdi hangi tende üşüyorsun da ben buralardan titrediğini hissediyorum. Ben seni gönlümde çok sevdim. Sen düşünme, yorulursun. Biliyorum, gün gelir pişman olur, yokluğumla kavrulursun. Ben istesem de bırakamam ki seni. Ben seni unutmam sevdiğim. Ama biliyorum, biliyorum, sen beni, beni unutursun. Unutursun.
Unutamam canım, unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam. Unutamam canım, unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam.
Armağanımdır bu değersiz sözler değersiz sevgiliye. Bir gün karşına çıkarsam eğer, bil ki hala sevdiğimden değil, ne kaybettiğini gör diye, gör diye.
D J Sarah.
Unutamam seni, unutamam gülüm, unutamam.